Çocuklar içeride televizyon izliyorken hemen abur cuburlarımı yiyeyim ya. Şunlara bakın. Çok güzel abur cuburlar var burada. Şunlara bakın. Renkli renkli. Aa, Meryem sesleniyor. Meryem ne oldu anneciğim? Kızım ne oldu anneciğim?
Anne bana bir cubur getir.
Anneciğim abur cubur yok ki evde, hiç kalmamış.
Eve getir.
Meyve de kalmamış anneciğim. Sen kardeşinle beraber simit yiyebilirsin. Baksana anneciğim, kuru pasta.
Onlar simit değil, onlar kurabiye.
Tamam, kurabiye ye anneciğim.
Yok ben istemiyorum.
Hadi bakalım anneciğim, siz ne yapıyorsunuz bakayım, ne izliyorsunuz? Ah, kırmızı balığı mı izliyorsunuz anneciğim?
Kırmızı balığı istiyoruz. Evet, kardeşimin en sevdiği video.
Kardeşinin en sevdiği video. Tamam anneciğim, ben şimdi gidiyorum, tamam mı? O da ne? Meryem. Meryem gel gel gel. Meryem. Meryem bunlar ne? Ne yaptın kızım buraya?
Ben yapmadım bunları anne.
Anneciğim bunları kim koydu buraya?
Bilmiyorum.
Anneciğim sen yaptın değil mi?
Hayır.
Anneciğim bunlar nereden geldi? Gri, pembe, beyaz, kahverengi ve siyah balon. Bunlar ne ya? Balonlar ne? Nereden geldi anneciğim?
A- anne. Bu, bu balonları patlatmamız gerek. İçinden sprinkler çıkabilir ama patlatmamız gerek.
Anneciğim içinden niye sprunkiler çıksın? Saçmalama.
Arkadaş arkadaşımın videosunda görmüştüm.
Ali Aras Atlas'ın videosunda mı gördün?
Evet.
Anneciğim onlara gelen sprunkiler bizim eve de mi gelecekler anneciğim?
Evet. İçeri burasında.
Sprunkiler onların evine tuzak kurmuşlardı. Evet evet ben de izledim anneciğim.
Anne, içeri burasında balonlar duruyordu ama önce gelmemişlerdi. Sonra gelmişlerdi.
Anneciğim o zaman o zaman şu an ne yapmamız lazım?
İşte patlattım onu.
Ay patlatmamız mı lazım anneciğim?
Evet.
Hadi bakalım. Dur bakalım, iğnelerimiz buradaydı. Şuradan iğnemi alayım. Gel bakalım kızım. Gel anneciğim.
Bir bana bir sana.
Ah, al bakalım anneciğim. Sen patlatabilirsin. Yok yok ben patlatayım en iyisi. Sen korkarsın anneciğim.
Hayır, ben korkmam.
Anneciğim tamam peki anneciğim. Nereden başlayacaksın? Kahverengiyi mi patlatıyorsun Meryem?
Ben bunu da patladım.
<laughs> Kahverengiden başla istersen anneciğim. Siyahtan başladın. Bir, iki, üç. Patlattın mı kızım? Neredesin Meryem? Meryem, Meryem balonu patlattın. Nereye kayboldun anneciğim? İçeriye mi gittin? Ali İmran ablayı gördün mü? Aa, neredesin ya? Aa, bu da ne? Sen de kimsin?
Göz yok ki.
Siyah Sprunki mi?
Evet.
İnanmıyorum. Niye geldin evimize?
Bana bir tane abur cubur ver. Yoksa gitmem.
Abur cubur vermezsem gitmez misin?
Evet, yumruk atarım.
Eyvah! Ay! Tamam tamam dur bekle bekle bekle. Abur cuburun kokusunu mu aldın ya? Tam şuraya geçer misin?
Gizlice abur cubur
Korkuyorum.
Korkarım senden. Şuraya geç ya, şuraya geç. Tamam bekle orada. Bekle. <laughs> Orada bekle. Siyah sprunki durur musun ya? Horror sprunki bu, horror. Horror. Ama beklemezsen sana nasıl abur cubur getireceğim?
Tamam tamam.
Kızım nerede ya? Bu arada Meryem yok. Meryem'i arıyorum ben.
Ben yemeği sonunda gelecek. No.
Siyah sprunki. Abur cubur verirsem kızımı gönderecek misin?
Hayır. Diğer arkadaşlarım da gelecek. Sonra kızlar en sonunda gelecek.
Ne?
Hı hı.
Tamam tamam hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum. Neredeydi bu abur cuburlarım ya? Of ya, hangisini versem ya? Bu şimdi kesin siyah ister ya. Şunu mu versem acaba? Siyah abur cuburum da yok ki. Siyah abur cubur mu olurmuş hem? Şunu vereyim, en iyisi bununla kandırırım ben. Kocaman derim ona. Siyah sprunki.
Hı.
Al bakalım al. Al bakalım, kocaman bir şeker verdim sana.
Tamam. Ben gidiyorum şimdi. Puf!
Aa, puf dedi gitti, inanmıyorum ya. Şimdi ben Meryem gelmedi. Meryem anneciğim. Meryem kızım. Aa, Meryem nerede Ali İmran ya?
Hello.
Anneciğim geldin mi? Anneciğim ya. Hadi şu diğer balonları da patlatalım anneciğim.
Tamam anne, ineği ver. İğne mutfaktadır.
Yine mutfakta mıydı anneciğim? Hadi bakalım. Gel bakalım şunları da patlat, neler çıkacak ya, merak ediyorum ya. Meryem, ama Meryem bu sefer bir yere kaybolma, tamam mı? Meryem nereye kaybolmuştun sen? De gitmiştin Meryem?
Anne ben buradadım. Ya ablacığım dur bir. Anne ben buradadım. Biz ya.
Hii, ne yaptın kardeşine? Aa, kardeşin kahverengi balonu aldı anneciğim. Yapma anneciğim, öyle yapma. Sen nereye gitmiştin bana onu söylesene.
Anne sadece ben e, ben buradaydım ki sadece siyah süpürge geldi, cübür istedi, bu kadar. Ben şimdi bunu patlatacağım.
Ay dur patlatma anneciğim, vazgeçtim, patlatmayalım anneciğim, patlatmayalım ya.
Aa, anne.
Aa! Meryem, aa, Ali İmran yine Meryem kayboldu, inanmıyorum ya. Ali İmran yine arkamı dönünce sence farklı bir şey mi çıkacak? Sprunki mi gelecek yoksa neler olacak ya? Şunlara bak, balonlar da orada. Ben Ali, arkamı dönmeye korkuyorum oğlum. Dönelim mi? Bir, iki, üç. Ay bu da ne? Sen de kimsin? Hey.
Ben gri süpürgeyim.
Aa, arkasından konuş. Elleri bak ters, ayakları ters. Ay sen kimsin? Bismillahirrahmanirrahim.
Ben hangi süpürgeyim? Hemen bunu avcı vurmadı. Gidelim.
Hemen abur cubur ver de gideyim diyor ya. Allah Allah, bunun ön tarafı böyle.
Allah. Ay şunun arka tarafına bak ya. Ay al elleri ayakları da ters. Abur cubur mu istiyorsun? Hemen getiriyorum.
Evet.
Ay abur cubur verirsem gideceksin değil mi? Kış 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 kış. Bunun önü arkası belli değil ya. Ne böyle bu böyle. Ay ne versem ya, kahverengi abur cubur da yok ya. Mavi versem acaba anlar mı ya? Ne versem acaba? Şunu vereyim ya, kahverengiye benziyor. Al bakalım kahverengi sprunki. Ay beğendin mi?
Evet beğendim. Puf.
Ah, kayboldu, inanmıyorum.
Puf.
Ay Meryem, o kaybolduğu anda geldin anneciğim. Nasıl oldu bu böyle? Kalk kalk ayağa kalk.
Anne. Anne kahverengi supinki beni abur cubura alana kadar bırakmadı.
Öyle mi anneciğim?
Evet.
Hii, tamam anneciğim.
Şimdi geleceğim. Dur sen burada bekle.
Ne yapacaksın anneciğim?
Dur. İğneyi alacağım şuradan.
İğneyi mi alacaksın? Anneciğim ben bu oyundan çok sıkıldım artık. Hayır bir daha istemiyorum anneciğim. Hayır balon falan patlatmayacaksın. Anneciğim hayır. Aa, Meryem ne yaptın? Bak yine kayboldun anneciğim ya. Ya bak bunları patlatıyorsun bir anda kayboluyorsun. Ya geri gelmezsen kızım ben çok korkuyorum ya. Bak yine arkamı döneceğim. Yine mi Sprunki geldi acaba? Ay yine mi? Yine mi? Bak yine gelmiş bu beyaz Sprunki gelmiş. Beyaz balonu patlattık, beyaz Sprunki geldi.
Beni özledin mi?
Hiç özlemedim.
Hemen abur cubur ver.
Hiç özlemedim. Hiç özlemedim. Gidebilirsin hemen. Ay ters yürüyorsun.
Hemen abur cubur ver.
Ters yürüyorsun ya. Burası arka tarafın. Ters yürüyorsun. Sen düz yürüsene. Annen sana öğretmedi mi? Ay ay nasıl yapıyorsun bu hareketleri? Dur dur dur. Git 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 git. Ayakları da ters bunun.
Abur cubur ver.
Tamam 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 kal öyle kal. Hemen getiriyorum. Hemen getiriyorum ya. Ben nereden bulacağım abur cubur bu kızı? Ay bu bu ya hangi renk versem acaba? Nasıl bir şey verebilirim ki ben? Bunu mu versem? Bunun ucu beyaz. Bunu kabul eder kesin bu. Al bakalım. Al bakalım. Bir emzik şeker.
Nerede nerede?
Al bakalım. Hadi git lütfen, git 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 git.
Artık gidiyorum. Bir, iki, üç.
Hadi git bakalım. Ay çok şükür gitti ya. Kızım. Meryem anneciğim neredesin? Anneciğim ya. <laughs> Anneciğim bak sakın bir daha balonları falan patlatmıyorsun, tamam mı anneciğim?
Patlatacağım, patlatacağım, patlatacağım.
Bundan sonra patlatmak falan yok.
Bak, anne sen burada bir beklesene.
Anneciğim. Anneciğim hayır dedim. Meryemciğim hayır dedim. Meryem.
Anne iğne nerede?
Anneciğim iğne falan yok.
İğne?
İğne falan yok anneciğim. Bitti artık ya, oynamak yok.
İğne nerede?
Aa, hayır anneciğim.
İğne.
Meryemciğim hayır dedim anneciğim.
Anne, anne. Hepsini patlatmazsak bunlar hala duracak, gelecekler.
Anneciğim hepsini patlatmak mı zorundayız?
Evet.
Ay al o zaman, al, ne yapalım ya. E boyun yetişmez ki, ne yapacağız anneciğim?
Dur anne ben ne yapacağımı biliyorum.
Aferin kızıma ya, ne kadar akıllı bir kız ya. Hangisini patlatacaksın kızım?
Dur.
Gri mi? Anneciğim önce pembeyi patlatsana. Anneciğim. <laughs> Ay, ne oldu böyle? Meryem nereye kayboldun kızım? Bak yine kayboldun ya. Anneciğim ya bak yine arkamda bir gri sprunki var kesin. Bir, iki, üç.
Hadi.
Ay tamam tamam döndüm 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 döndüm. Ay bu sefer de gri sprunki gelmiş. Gri balonu patlattık. Tabii ki de gri sprunki gelecekti.
Bana ver abur cubur.
Ay sen de mi abur cubur istiyorsun? Ya senin de ayakların ters.
Bana ver abur cubur.
Tamam tamam abur cubur mu istiyorsun? Tamam hemen getiriyorum. Hemen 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 hemen. Artık ben alıştım. Size abur cubur veriyorum, siz gidiyorsunuz. Tamam tamamdır. Abur cubur sepetim nerede? Ben bu gri sprunkiye ne verebilirim ya? En iyisi bunu vereyim bak. Diğeri çok beğenmişti. Emzik şeker çok seviyor bence sprunkiler. Bunu vereyim de gitsin ya. Al bakalım al.
Neredesin?
Al bakalım al.
Hala Hasan'da gelecek. Ben gidersem bir, iki, üç, puf.
Ay gitti ya. Ben çok sevdim bu işi. Ama kızım gelmedi. Kızım gel.
Puf!
Aa kızım da geldi ya. Meryem anneciğim. Anneciğim artık balonları patlatmasak olur mu? Anneciğim ya of iki tane balon kaldı. İnşallah bunu da patlatırsak bir daha sprunkiler gelmezler. Sarı ve pembe sprunkiler kaldı. Meryem hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım bu sefer hangisini patlatacaksın bakalım. Meryem biliyor musun? Sprunkileri gördün mü anneciğim?
Hayır.
Görmedin mi? Anneciğim biliyor musun onlar ayakları ters ve kafaları da ters. Yani e, ayak böyle düz düz gidiyorlar ama kafaları yüzleri arkada. Anneciğim ya çok korkunç. Hemen şunları patlatalım. Bunlara da abur cubur verelim.
Dur.
Gitsinler anneciğim. Ne oldu? Ne oldu anneciğim?
Satmak için şeyim geldi, tişim tuvaletim.
<laughs> Tamam anneciğim. Bakalım kızım hangisini patlatacaksın? Dur benim bir fikrim var anneciğim. Bu sarıyı alalım. Buraya koyalım mı? Ulaşabilir misin? Ya da şuraya mı koyalım? Ay dur bir dakika. Şöyle koyayım. Heh. Bakalım şimdi hangisini patlatacaksın anneciğim? Sarıyı mı patlatacaksın? Ay kızım dur ya. Kaybolmana hazır değilim anneciğim. Bir, iki, üç. Aa, üç demeden patlattın kızım. Kayboldun hemen ya. Meryemciğim neredesin?
İşte buradayım.
Aa, sarı sprunki. Sen farklısın ya. Diğerlerinden farklısın sen.
Evet, ben onlardan daha güzelim. Bana hemen abur cubur ver.
Tamam. Ay sen çok tatlı söyledin ya. Çok sevdim seni ya sarı sprunki. Diğerleri neydi öyle? Horror horror horror. Bana abur cubur ver. Böyle konuşuyorlardı ya. Hiç kibar değillerdi. Tamam sen şöyle geç bakalım.
Evet.
Geç.
Birazdan pembe gelirse de o da kibar olur.
Pembe sprunki de mi kibar? Sen en çok pembe sprunkiyi mi seviyorsun?
Hı hı. Evet.
Aa, en çok pembe sprunki ile sarı sprunki anlaşıyorlarmış. Bakalım. Sarı sprunkiye tabii ki de sarı abur cubur vereceğim. Al bakalım sarı sprunki.
Ver.
Sen çok tatlı söylediğin için sana sarı abur cubur verdim.
Hadi ben gidiyorum kısımda sonra gelecek. Puf.
Sarı Sprunki de gittiğine göre sadece pembe Sprunki geldi. Ama kızım gelmedi. Aa, Meryem gelmedi.
Puf!
Meryem geldin mi anneciğim? Hadi bakalım kızım, son bir tane Sprunki kaldı.
Dur iğneyi al önce.
Pembe balon, pembe balonu patlatacağız. Pembe Sprunki gelecek İnşallah, yani öyle düşünüyorum. Ondan sonra bu işte burada bitecek, tamam mı anneciğim? Hadi bakalım. Hadi bakalım kızım. Son, son bir tane kaldı anneciğim. Hazır mısın?
Evet.
Bir, iki, üç. Ya şaşkın. Üç demeden patlatıyorsun iki seferdir ya.
Merhaba.
Aa, sen de çok tatlısın. Pembe Sprunki.
Bana pe pembe abur cubur verir misin?
Ay tabii ki de veririm. Sen ne kadar tatlısın. Hemen getiriyorum. Aa, bu da çok tatlıymış ya. Bu kırmızı balon da sürekli yerde böyle ya. Pembe abur cubur istiyor. Hemen getiririm tabii ki de. Al bakalım pembe abur cuburunu. Dur dur dur. Dur sana bir şey söylemem lazım. Ee, bitti değil mi artık, Sprunkiler gelmeyecek değil mi?
Belki bir suç olabilir. Puf.
İki olacağını söylemedin. Sürpriz olabilir dedin. Aa, Meryemciğim, anneciğim. Meryem, anneciğim. Cim. Aa, Meryem gelsene anneciğim. Ya bu pembe Sprunki bana ne söylemek istedi? Bir sürpriz olabilir dedi. Aa, balonların hepsi bitti. Hepsi yerlerde. Meryem yok. Anneciğim, Meryemciğim. Burada mısın? Yok, bu odada da yok. Aa, Meryemciğim. Bu odada da yok. Meryemciğim neredesin anneciğim? Mutfağa mı gitti acaba? Aa, yok ki. Nerede ya? Ben bu kızı nasıl bulacağım? Meryemciğim, anneciğim. Ya, aa, burada bir kırmızı balon var. Acaba burada mı? Meryem. Buldum. O pembe Sprunki bana ne söylemek istedi? Ben anladım, bir sürpriz var dedi. Kesin bunun içinden de Sprunki çıkacak. Kızımı göndermiyorlar ya. Hemen iğne bulup ben patlatmalıyım bunu. Kızımı kurtarmalıyım ya. Şurayı yapıştırayım.
Anne beni kurtar.
Aa, kurtaracağım kızım, kurtaracağım. Hiç merak etme. Nerede bu iğne ya? Nerede, nerede, nerede? Kızım nereye koydun sen bu iğneleri ya? Aa. Neyse neyse şuradan bir tanecik iğne alayım. Hemen hemen patlatıyorum. Ay inşallah kızım gelir ya. Bir, iki, üç. Ay! Patlattığıma göre kırmızı Sprunki mi gelecek, kızım mı gelecek? Kırmızı Sprunki mi gelecek, kızım mı gelecek? Ay işte kırmızı Sprunki geldi. Kırmızı Sprunki ya sen burada yoktun. Neredeydin sen? Nereden çıktın kırmızı Sprunki?
Ne bileyim.
Balonların içinde yoktun ki sen.
Ne bileyim. Ben yer dedim.
Ben sürpriz süpürgüm.
Sürpriz sprunki mi?
Evet.
Aa, sen de kibarsın. Evet evet. Ya bu ben bunları çok sevdim. Pembe, sarı ve kırmızı sprunkileri çok sevdim. Diğerleri çok kabaydı değil mi?
Evet, onlar çok kolay. Bana bana kırmızı bir cubur ver.
Tamam, hemen getiriyorum. Ay böyle isteyin canımı veririm ya. Aa, öbürleri neydi öyle höt zöt. Aa bak kırmızım da var. Kırmızı abur cuburu veriyorum hemen. Al bakalım.
Ver.
Al bakalım. Al. Al bakalım. Ama kızımı göndereceksiniz, tamam mı?
Evet. Dört, bir, iki, üç. Puf.
Sen gittiğine göre artık kızım gelebilir. Arkamı dönüyorum. İnşallah Meryem gelir. Bu odada mı? Yok. Acaba...
Puf!
Kızım geldin mi? Kurtulduk bütün süprünkilerden anneciğim.
Evet.
Sen de geldiğine göre hadi bakalım anneciğim, kurtulduk.